Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Halis Ağa Orhan'ı kurtaracak mı? Serdar Pelin'den intikamını alacak mı? Suna Ferit'ten hamile olduğunu söyleyecek mi? Seyran ve Ferit boşanacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Hayır, Halis Ağa bu bölüm Orhan'ı kurtarabilmeyecek. Serdar Pelin'den intikamını alacak. Suna Ferit'e hamile olduğunu söylemeyecek. Seyran ve Ferit boşanacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.